Samsun Kuyumcular Odası Başkanı Salih Özman, Haberaks T V ekranlarında yayınlanan Burcu Düzgün'ün sunduğu Haberin Sesi programında ekonomiye dair gelişmelerin yanı sıra kanunlaşması planlanan kuyumculuk kanun tasarısı hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Ekonominin e, tam kalbinde duran, finans sektörünü birebir etkileyen, e, işte biliyorsunuz Türk parasının kıymetini koruma kanunu var. İşte Türk parasının korunmasının, kıymetinin korunmasına birebir etki eden, önem arz eden önemli bir aktörü.
Değil mi? Önemli bir aktör.
Böyle bir sektörün içindeyiz. Diğer sektörlere, finans içinde diğer sektörlere bakarsanız borsamız, bankalarımız, finans kuruluşlarımız, aracı kuruluşlarımız hepsiyle ilgili özel kanunlar var. Bunlar bu özel kanunlar neticesinde e, ticari faaliyetlerini sürdürüyorlar. Maalesef kuyumculuk sektörü finans sektörünün kalbinde e, duran bir sektörün e, kendine ait bir kanunu maalesef yoktu.
Kuyumculuk mesleğinin çok fedakarlık istediğini dile getiren Özman sözlerini şöyle sürdürdü.
İşte kuyumcu mağazasının açılmasından e, mağazanın olumsuz bir davranışta kapanmasına kadar disiplin cezaları hepsi yasanın içinde mevcut.
Hı hı.
E, sayfalar süren bir hazırlık oldu.
Evet.
E, çok muhtevalı bir e, kanun.
Hı hı.
E, bu tüketiciyi de e, maksimum derecede koruyor. Bunu tüketicilerimize söyleyeyim.
Kesinlikle.
Onlar da gönül rahatlığıyla. Bugün hala hazırda yapıyorlar.
Hı hı.
Biz kontrollerimizi yapıyoruz ama Türkiye'nin her yerinde gönül rahatlığıyla alışverişlerini yapabilecekleri bir ortama kavuşacaklar.
Kesinlikle.
Samsun'daki bazı kuyumcuların kuyumcular odasına, bazılarının ise ticaret odasına kayıtlı olduğunu dile getiren Özman, bunun çift başlılık yarattığını ve sorun yaşadıklarını ifade etti.
Samsun için söylüyorum. Ee, hani bir odamız var ama odamızın haricinde ticaret odasına kaydolanlar var. Ee, on yedi tane ilçemizin birbirinden bağımsız olarak birbiriyle ilişkisi de yok.
Hı hı.
Çünkü onlar bir çatı altında değil. Her biri bağımsız.
Evet.
Ee, bu kuyum yürütülüyor.
Ayrı ayrı yürütülüyor çalışmalar.
Bu nasıl etkiliyor? Bu sadece kuyum sektörünün e, işverenlerini değil, tüketicileri de etkiliyor. İşte ürün kontrolleri, ürün fiyatlaması, ürün kalitesi, ayar kontrolleri, hırsızlık ve sahte ürünlerle mücadelede hepsinde ortak karar almanızı etkiliyor.
Hı hı. Evet.
Ve e, böyle bir durumla karşılaştığınızda bir disiplin mekanizması da yok.
Değil mi? Sosyal de bir sorun, toplumsal da bir sorun olarak.
Tabii sosyal bir sorun.